Hadi o zaman başlayalım. Arkada ayıcığımızla birlikte.
Merhabalar.
Hadi bakalım başlayalım. Bismillah.
Abla,
Abla sen kaç yaşındasın ya?
Ablamı her yere evinden.
Orospu şu. Oo.
Yine sen geldin ama.
Bu erkek lan. Orospu.
Kız gelmiyor bak.
Oo, güzel kız geldi. Vah.
Güzel mi bu?
Kız ne haber? Nerede Yine-
İyidir kardeşim, senden ne haber?
Oğlum. Oğlum bu Suriyeli lan.
Merhaba. Oğlum siz benimle daşak mı geçiyorsunuz lan?
Taşak geçiyoruz ya.
Aa. İyi, senden ne haber abi?
İyi benden. Güzel mi?
Ukrayna tarafından birçok kişi yaralandı. Çok büyük çaplı bir saldırıydı. Bugün de tabii binada, Moskova'daki binada yangın meydana gelmesi Rusya'nın karıştırılmak istendiğini, bir bakıma Ukrayna'daki savaşın Rusya'nın içine taşınmaya
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
çalışıldığını ve Rusya'nın istikrarsızlaştırılmaya çalışıldığının bize emaresi olarak yansımakta diyebiliriz.
Merhaba dayı. Merhaba, ne haber ya? Konuşsana dayım. Dayım anlamadı.
Merhaba abla. Ay YouTube.
Kaza ki, ameliyat ki.
Pompa ke.
Oğlum ağzını hayra aç. O ne lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Ne oluyor lan?
Oğlum.
<laughs> Merhaba birader.
<laughs> Yo tamam. TikTok'ta görürüz kendimizi.
Aynen öyle.
Bu değil ya. Hayır hayır.
Oğlum ne kadar güzel bir var lan senin. İnşallah Türk.
Çok mu güzelim?
Dayı onu nasıl yaptın amına koyayım bak beni.
<laughs> Bak bir tane daha var bak. Bu nasıl?
Bu karı konuşur mu?
Yok, konuşmuyor.
O karı nerededir peki?
Bunu mu diyorsun? Konuşsun mu? Merhaba.
Evet.
Merhaba. Reis Allah'a emanet, görüşürüz. Orhan!
Orhan abi.
Efendim kardeşim.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim abim. Sen nasılsın?
Ya ben ne yapayım ya? Az önceki karıyı bir daha istene işim geldi.
Güzel mi?
Oo, güzel ha.
Peki şu nasıl?
Bak kötü lan bu ne amına.
İyi o zaman bu senin için. <laughs> Başka yok ya.
Başka yok mu ya?
Hadi bakalım.
Oo, iki tane nasıl idare ediyorsun abi sen? Olmaz ki.
Vallahi öyle. Yeni başladık ya.
Ya bu, sen de o zaman çömezsin ya.
Çömeziz ya.
İyi abi ben kaçıyorum.
Hadi Allah'a emanet.
Ben burada şimdi yedi ya.
Merhabalar hanımefendi.
Merhabalar beyefendi.
Ananı sikeyim.
Senin ananı sikeyim. Nereden geldin orospu çocuğu? Niye milleti kandırıyorsun amına koyduğumun oğlu? Ananı sikeyim, ben de Ersak'tan kız geldi sandım bu sefer. <laughs> Yemin ediyorum kız geldi.
Lan abi bir şeyler oluyor bak.
Gene geri kız değiştiriyor amına.
Aa bir dakika, bir daha değiştirsene.
Selam, ne yapıyorsun? Harbi bu sen misin? Gözlerin ne kadar güzel.
Sen de güzelsin.
Sikerim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
<laughs> Çok iyi amına koyayım.
Gözler efsane kanka.
Teşekkürler. Kral. Eyvallah.
Yani.